Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü dokunulmazlığı kazanan kırmızı takımdı ve kırmızı takımda dördüncü arkadaşlar, dördüncü Türkiye biletini kazanan takım kim olduğunu hemen şimdi size gösteriyoruz arkadaşlar. Kimin kaldığı videoda size gösteriyorum. Evet arkadaşlar, son iki kişi kalmıştı. Son ikisinde Adem ve İsmail Balaban kalmış.
Adem kazandı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dördüncü bileti kazanan, hak kazanan, dördüncü Türkiye biletini kazanan arkadaşlar Adem oldu. Tebrik ediyoruz arkadaşlar. Dördüncü bileti kazanan Adem oldu. Son bileti Acun Ilıcalı çıkaracak. Bakalım nasıl çıkaracak. Arkadaşlar yorumları bekliyoruz.